Tekstil, makine, turizm, inşaat gibi sektörlerde kalifiye ve ara eleman ihtiyacı arttı. İşveren dolgun maaş ve iyi şartlara rağmen işçi bulamıyoruz diyor. Yani birçok sektörde iş var ama beğenen yok.
İhracatta 61 ili geride bırakan İzmir'in Torbalı ilçesindeyiz. Burada 1000'in üzerinde fabrika bulunuyor. Ancak bu fabrikalarda çalışacak ara eleman ve işçi bulunamıyor.
Yaklaşık 10 bin tane daha elemana ihtiyacımız var. Kaynakçı, mobilya döşemecisi, benzeri işlerde çalışacak eleman bulamıyoruz. En önemli yolu meslek liselerimize olan talebi arttırmamız gerekiyor.
40'ı aşkın ülkeye ihracat yapıyoruz. Personel eksikliği yaşıyoruz. Bugün personel eksikliğimiz olmasa ikinci ve üçüncü vardiyamızı kurabiliriz. Bu durumda da ihracat kapasitemizi çok ciddi şekilde arttırabiliriz.
Üreticiler meslek liselerine ilginin artması ve bu okulların fabrikalarla entegre şekilde çalışması halinde sanayi üretiminin artacağını vurguluyor.